Pendik'te vaatler, Pendik'te gerçekler. Şimdi yeni işler zamanı sloganıyla yola çıktı. Pandemi bahanesi oldu. AK Partili Pendik Belediye Başkanı Ahmet Cin sandık öncesi yirmi dört vaat verdi. Sadece altısını gerçekleştirebildi. Altısına daha başladı ama bir türlü bitiremedi. on ikisini ise unuttu gitti.
Aynı şehirde yaşamak, aynı kadere ortak olmaktır.
O vaat bohçasının içinde neler yoktu ki?
Herkes iki yüz metre içinde mutlaka parka ulaşacak.
Değil iki yüz metrede bir, Pendikliler birkaç parka razıydı ama mevcut parkları bile imara açtı.
İlkesel olarak şöyle bir şeyim vardır bu çalışma e, yoğunluğu içinde. Yani bir işi yapıyorsak en iyisini yapmak.
Kuluçka merkezi dedi, teknoloji üssü dedi, üst perdeden sıraladı ama onları da yapmadı.
Pendik Fuar ve Kongre Merkezi ile üç milyon ziyaretçi gelecek, kent ekonomisine dokuz milyar T L katkı sağlanacak.
Ne üç milyon ziyaretçi geldi ne de dokuz milyarlık katkı. Bu projesi de suya düştü. beş yıllık düşük performansının o da farkına vardı, çark etti.
Gönül gözüyle bakarsan her şey hoş gelir.
Ama vaatler gerçekleşmeyince hoş görmek mümkün olmadı. yirmi dört vaadinden altısını yapabilen Ahmet Cin yüz üzerinden yirmi beş puanla sınıfta kaldı.